Hepinize selamlar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Kirpi Sonic 2 oynayacağız. Ama bu sefer Super Sonic nasıl olunur diye bir böyle bir süper süper karakterler nasıl olunur diye bir şey yapmayacağım. Bakın. Sega. İnternet yok. Bakın arkadaşlar nasıl internet yok göstereyim. Bakın. Bize böyle internet yok. Açılıyor. Onun böyle bir internet mi var? Arkadaşlar bir dakika bekleyin. Siz bir dakika bekleyin. Arkadaşlar olmuyormuş. O zaman gelin beraber sizinle
Geç. Malik. Kardeş.
beraber başka bir oyun oynamak zorundayız. Sonic Boom. Bakalım internetli mi? Sega'nın her videoları, her oyunları internette. Galiba bu da internette, bakalım. Kesin internet. Kesin internetiniz yok diyecek. Ben bir kere yapmışım. Böyle. Ne gülüyorsun lan? Vallahi, vallahi uçarım kafana, gülmek neymiş gösteririm. Burada bayağı bir ilerledim arkadaşlar. Bayağı seviyelerimi yükselttim. Sakın arkadaşlar zorbalarınızla konuşmayın. Bu arada arkadaşlar karneniz nasıl? Böyle karneniz nasıl? Böyle karneniz full mü? Güzel mi? Takdirli mi? Öyle söyleyeyim. Ama bu bir video değil arkadaşlar. Bunu bir YouTube'a atmam. Vallahi yemin ederim YouTube'a atmam. Eğer hesabımız olursa atarım. Sence ben bunu başarabilir miyim? Başarır diyenler bu videoya iki defa tıklasın. Başaramaz diyenler bu videoya gir, bu videoyu bir defa tıklasın. Hop hop. Arkadaşlar bu arada birileri size eğer annenizi seviyorsanız videoyu beğenip abone olun demeyin. Çünkü sizi çakallatıyorlar. Aslında siz annenizi seviyorsunuz. Abone olmanız ve like atmanız gerekmiyor.
Ben annemi seviyorum. Ama sadece böyle bilerek annenizi seviyorsanız videoyu beğenip kanala abone olun diyor. Ama arkadaşlar nesi sorunu ne? Sizin paralarınızı alıyorlar. Aldığın tüm şeyleri kanallara abone olduklarınızda annesini ve babasını ailesini sevenler videoyu beğenip like atsın diyenler paranızı çalıyorlar. Onlar çakallık. Abone olmak sizin konumunuzu yapıyor. Bazen arkadaşlar elektrik gelebilir. Elektrik gelince böyle korkunç reklamlar çıkabiliyor. Eğer korkuyorsanız, böyle rahatsız oluyorsanız böyle korkunç şeylerden çıkabilirsiniz videodan. Bakalım elektrik gelince böyle korkunç şeyler çıkacak mı? Hadi bakalım. Baya baya bir combo yapmışım, bitiyor çabuk.
Vallahi kafana çakarım.
Yuh, yuh, yuh.
Geldim.
Geldiğini bilmiyorum. Arkadaşlar.